Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. G T A Vice City'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer bölümleri oynayıp bakabilirsiniz. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekip paylaşıyorum. Şimdiden destek olursanız sevinirim. Görev yerine vardığımızda ben kaydı açayım. Görev yerine neredeyse geldik. Umarım helikopter görevi falan değildir. Helikopter görevi biraz zor olacak. Hele bir de mobilden oynadığım için daha da zor olacak. Sanırım helikopter görevi. Bakalım göreceğiz.
Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son? Well, I need some tenacious bastards to let go of some dirt. You look to me like the kind of guy to persuade him.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat eight tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. Boy, you're gonna need more personal clothes.
Hocam sen bize ne verdin? Sallama çay mı verdin? Ne verdin? Ne diyor? Ha, kendine kıyafet al diyor. Golf sahasına gönderiyor bizi şu an. Hemen kıyafet alma yerine gidelim. Hocam ne ara iki yıldız olduk? Kaç topuk. Demek ki polis ezdik, iki yıldız olduk bir anda. Çekilin ulan. Bırakın peşimi polisler. Şu mağazaya girelim. Umarım peşim, peşimi bırakırlar. Hocam deniz uçmayalım. <laughs> Ateş etme lan. Tamam, mağazaya girdik.
Is this me?
Yok ne bırakması kardeşim, hala peşimdeler. Yok tam bıraktılar, tamam. Şu aracın haline bak. Hocam sen ne yapıyorsun orada? Yine ezdik birisini, yine polisler <laughs> düştü peşimize.
Şimdi burada kim indireceğiz? Ha, bunu indireceğiz herhalde. Öldüreceğiz. Öldürelim, sıkıntı yok. İn araçtan. Tam yine polislerden kurtulduk. Abicim silah bırakmasaydık keşke. Ver şunu. Tamamdır, aldık. Ecelin geliyor, bekle. Aman taklaya gelme yavrum. Taklaya gelme Tommy. İn aşağı. İn aşağı. İnmiyor. İniyor mu şimdi? Hala inmiyor. Kaçıyor. Böyle kovalasam. Yapma, ben böyle yakalayamayacağım. Bırak lan peşimi. Bırakın lan. Şu araca bin hızlı bir şekilde. Az daha ölüyordum, öldüm sandım hatta. Ya <laughs> abim. Bıraksana. Ajan Smith'ler. Adam kaçtı işte. Neredesin? Ay ileride. Kaçıyor. Hadi yavrum. At denize vur. At. Nereye kaçacaksın ki? Neredesin? Gidiyor. Hayır lan, biz gidiyoruz. Az daha gidiyorduk suya. Gelsin şimdi sen buraya. Büyük kovalamaca. Gel buraya, gel buraya. Aha, vuramadım vallahi. Çarpışan arabalar.
Kaçtı adam, vallahi kaçtı. Gel buraya. Mahmut. Eyvah. İndi araçtan, gel buraya.
Wall guns at
Vallahi tamamladık, kaç. Güzel, bu görevi tamamladık. Hemen gidelim, diğer görevleri de alalım. A'ya tekrardan geldik. Polisler de takıldı peşime. İn bakayım araçtan. Bu sefer herhalde helikopter görevini verir diye düşünüyorum. Helikopter görevini verirse sıkıntı. Geçmişi, geçmesi bayağı zor.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it. No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of the working area of the city.
Where can I get more guys like you?
Vallahi helikopter görevi sanırım. Geçin. Vallahi öyle. Ben bakalım. Birkaç defa denerim. Geçtiğim zamankini gösteririm anca. Mevzuyu biliyoruz hocam. Salmıyoruz görevi. Tamamdır, hemen geri gel. Hangisi geri geliyor?
Tabii şu an bir tane <laughs> bile alamadım. Ha, tamam. Hadi gidelim. Tamamdır, bir tanesini yerleştirdik. En üste geldik. Bir kere öldük maalesef. Bırak hocam şunu. Tamamdır. Son iki tane kaldı. Hemen inelim aşağı. Vurma. Tamamdır, hemen gidelim. Son beş dakikamız kaldı. beş dakikada hallederiz bence. Hemen duvara çarpma. Zaten duvara çarptığımız için patladık. Bir üste daha çıkalım. Hocam sakin olun. Vurma. Tamamdır. Üçüncüyü de yerleştirdik. Hemen kaçalım. Bu ateş ediyor mu? Yok, ateş etmiyormuş.
Son bir tane kaldı. Tamam, onu da aldık. Baylar çakılın. Hayır, patlayacağım. Uç. Hayır, vuracak, uç. Tamamdır. Güzel. Helikopter görevini de ikinci denemede hallettim. Güzel. Bin para verdi. Şimdi A'daki görevler bitti. C'deki göreve gidelim. Bir tane C görevi yapalım. Ondan sonra bitirelim kaydımızı yavaş yavaş. C görevine yaklaştık. Bizim teğmen miydi? Kaptan mıydı? Onun görevleri sanırım. Ama aman polis ezmeyin, sonra polisler takılıyor hemen peşimize. Geldim kaptan. Bakalım bize ne görev verecek.
Mister Vercetti! Colonel, thank you for coming. Please. Lobster?
No, thanks.
Uh, I'm ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now the company reaches new heights. It is only right.
Did we do it? Just the money that's important?
For this kindness, I reward you. And then you will find your money in cash. It will be at his penthouse at one o'clock.
Gidelim bakalım, öldürmemizi istediği kişiyi öldürelim. Mekana neredeyse geldik. Neredesin hocam? Burada. Hemen girelim içeri. Kimdir o? Nerede o?
Shut that big mouthy got a raise. Stop running your fat slime ball.
Kaçıyor.
Get away from me, you cheap bastard.
Nerede? Kaçtı aşağı.
Oh, Jesus. Wasted my life and my look. Stand still now.
Geldim işte. Nereye kaçıyorsun ki? Başka silah var mı? Ha, şunu al.
Double now. No! Quit your squealing. No one cares, Daddy.
Şimdi polisten kurtulmamız lazım. Polis kardeşler. Şimdi mekana geri gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım hızlı bir şekilde mekana. Mekana gittiğimizde kaydı ben tekrardan açarım. Geldik nere-, neredeyse mekana, konuşamadık, kusura bakmayın. Yavaş, sakin, vurmayın, çarpmayın. Tamam, gel içeri. Tamamdır. Şimdi polisler bizi bıraktı. Güzel bir görev daha tamam. Diğer görevlere bir sonraki video devam ederiz. Ben gideyim oyunu kaydedeyim. Ne olur ne olmaz. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.